Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere Grand Prime Plus'a nasıl yazılım atılır bunu göstereceğiz. Öncelikle arkadaşlar Google'a girip arama kısmına G beş yüz otuz iki F yazılım ceplik yazıp aratıyoruz. İlk gelen siteye giriş yapıyoruz. Açılan sayfada arkadaşlar iki tane indirme dosyamız var. Bunları indiriyoruz. Ben indirmiştim. Şimdi kuruluma geçelim. Evet arkadaşlar, indirdiğim dosyalar burada. İlk öncelikle Odin'i çalıştıralım. Arkadaşlar klasörün üstüne tıklayıp hedefe ayıkla diyoruz. Masaüstü tamam. Kapatıyoruz. Diğer uygulamaya gelip tekrar aynısını yapıyoruz. Klasörün üzerine gelip hedefe ayıkla diyoruz. Masaüstü tamam. Arkadaşlar bu biraz süre uzun sürebilir. Ee, ne kadar süreceği de sizin bilgisayarınızın performansına bağlı. Ben şimdilik videoyu durduruyorum, video uzamasın diye. Evet arkadaşlar, yaklaşık iki dakika sürüyor. Tamam, yüklendi her şey. Arkadaşlar şimdi kurduğumuz Odin'i çalıştırıyoruz. Evet. Şimdi arkadaşlar her kutucuğu dolduracağız. Şimdi bu B L yazan kısma tıklıyoruz. Arkadaşlar zaten baş harfleri yazıyor. B L'yi seçip aç diyoruz. A P'ye gelip A P'yi seçip aç diyoruz. Arkadaşlar bu dosya biraz yüksek olduğu için biraz vakit alabilir. Evet, kurdu arkadaşlar. C P'ye gelip C P'yi seçip aç diyoruz. Son olarak C S C'ye gelip C S C'yi seçiyoruz. Arkadaşlar Home C S C yazanı önemsemeyin. O önemli bir şey değil. Aç diyoruz.
Arkadaşlar şu an her şey hazır. Sadece telefonu bilgisayara bağlamak kaldı. U S B'mizi bilgisayara takıp telefonumuzu kapatıyoruz arkadaşlar. Telefon kapalı iken ses kısma, home tuşu yani orta tuş ve telefonu açma tuşuna aynı anda basıyoruz. Ta ki şu ekran gelene kadar. Göstereyim onu da. Şu ekran gelene kadar. Şöyle bir ekran gelecek arkadaşlar. İşte burada bilmiyorsanız kurcalamayın falan filan bir şeyler diyor. Devam etmek için ses artırma tuşuna basın. Ses artırma tuşuna basınca şöyle bir ekran gelecek. Şu an arkadaşlar telefon hazır yazılımı yemeye. Kapatıyoruz bunları. Şimdi arkadaşlar Download moduna girince telefona U S B'yi takıyoruz. Şöyle bilgisayarın şu an görmesi lazım. Evet arkadaşlar şu an gördü. Zaten şurada com beş yazdı. Bu sizde com altı, yedi, sekiz, dokuz diye seçenekler de olabilir. Önemli değil yani buranın renklenmesi lazım arkadaşlar. Arkadaşlar şu anda tek yapacağımız şey start'a basmak. Kabloyu çıkarmamamız lazım telefondan. Çıkarırsak telefonunuz çökebilir. Arkadaşlar ben başlatıyorum. Bu biraz uzun sürebilir. Videoyu durduruyorum. Evet arkadaşlar şu an çok az kaldı yüklenmesine. Ve şu an yüklendi arkadaşlar. Pas yazınca U S B'yi telefondan çıkarıyoruz. Arkadaşlar şu an telefonunuz birkaç kez kapanıp açılacak. Sonra telefonu kullanabilirsiniz sorunsuz. Eğer bu aşamalarda hata aldıysanız arkadaşlar yoruma yazın, yardımcı olayım. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.